Bizim tepkimiz şu, biraz önce de söyledim. Her gün bir ülkenin Dışişleri Bakanı kalkıyor kendi başına, burada konsensus lazım. Yok Türkiye'yi atalım, yok Türkiye'yi e, işte müzakerelerden, üyelikten, her şeyden atalım, NATO'dan atalım, şudur budur. Ya sen kimsin de Türkiye'yi atıyorsun? Bir kere senin böyle bir karar verme yetkin yok. Burada konsensus lazım. E, biz de diyoruz ki, yani biz bu muameleyi hak etmiyoruz. Dolayısıyla bu biz kararımızı verirsek, zaten Frank Walter da çok güzel söyledi. E, dolayısıyla bu kararı halkımıza sorarız. Halkımız karar verir. Yani ikide bir böyle Türkiye'yi aşağılayıcı tutumlardan biz artık bıktık. Gerçekten bıktık. Kriterler belli, tamam. Herkes için kriterlerden belli. Ama bizim şikayet ettiğimiz ikiyüzlülük ve çifte standart. Bu ikiyüzlülük ve çifte standart evet var. Bunu da her yerde söylüyoruz, biliyoruz. Biz bundan şikayetçiyiz. Normal kriterlerden, objektif kriterlerden bizim de e, yani yerine getirmeyi vaat ettiğimiz kriterlerden bir şikayetimiz yok bizim. Her türlü faslı açarız, müzakere ederiz. Kapanış, açılış kriterleri bunlar tamam. Çok teşekkür ediyorum. Evet, on sene oldu. Ee, bugün geldiğimiz noktada iyimser olabileceğimiz noktalar, konular da var. Ama halen karamsar olduğumuz e, konular da var. İnsani bir dram olduğunu her şeyden önce e, görmezden gelemeyiz. Bugün on üç milyondan fazla Suriyeli ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Bunların üç nokta altı milyonu bizde yaşıyor yaklaşık. Bugün e, Suriye'nin kendi toprakları içinde altı milyona yakın insan evini terk etmiş durumda. Bugün yine e, yaklaşık beş milyon Suriyeli e, barınma ihtiyacı var. Bugün Suriye'de yaklaşık iki buçuk milyon Suriyeli çocuk okula gidemiyor. Bizde de bir milyon civarında okul çağında Suriyeli var. Bunların yedi yüz bini okula gidebiliyor. Yani gerçekten insani bir e, dram var. Bugün e, DAEŞ bölücü terör örgütünden Suriye tamamen kurtulmasa bile, yani artık herhangi bir yeri kontrol edemiyor. Fakat bölücü, aynı şekilde bölücü terör örgütü P K K, Y P G onun yerini aldı Kuzeydoğu Suriye'de. Ve bu terör örgütü de maalesef bazı batılı e, müttefiklerimizden de e, destek görüyor. Gerek sahada gerekse o ülkelerde. E, diğer taraftan e, siyasi çözüme fazla yanaşmayan bir rejim var.
E, bunu Anayasa Komisyonu toplantılarında da e, görüyoruz. Ama diğer taraftan siyasi süreç konusunda biraz önce siz bazılarından bahsettiniz. E, Türkiye'nin katkılarıyla, öncülüğüyle, bazen Rusya'yla ikili, bazen Rusya, Türkiye, İran olarak. Eskiden fikirdaş ülkeler vardı, Uluslararası Suriye Destek Grubu vardı. Maalesef bu ülkeler yavaş yavaş elini ayağını Suriye'den çekmeye başladılar. Bu çabalarımız sayesinde Cenevre bugün canlı, Astana sürecini başlattık. Ve Anayasa Komisyonu toplantısının altıncı e, komisyonun altıncı toplantısını Ramazan'dan önce gerçekleştirmek istiyoruz. Lavrov bu konuda iyimser. Geçen gün kendisiyle e, Doha'da görüştüm. Çünkü rejimle onlar konuşuyorlar. Pedersen de e, gidiyor. Yani sonuçta e, biz bir, tek çözümün siyasi çözüm olduğuna inanıyoruz. İki, Suriye'nin sınır ve toprak bütünlüğünün kesinlikle korunması gerekiyor. Üç, artık Suriye'ye gönüllü, güvenli ve onurlu dönüşün e, sağlanması gerekiyor ve Suriye'ye dönen insanlara da temel ihtiyaçlarını bizim karşılamamız gerekiyor. Ee, Avrupa Birliği ile göç mutabakatını yenilerken e, ortaya tekliflerimizden bir tanesi de e, buydu. E, sonuçta bu insanların dönmesini gönüllü olarak, güvenli olarak bizim e, desteklememiz gerekiyor. Dört, Suriye'de e, terör örgütüyle P K K, Y P G, DAEŞ'le mücadelemizi de sonuna kadar sürdürmemiz lazım. Yabancı terör savaşçılarla aynı şekilde mücadelemizi sonuna kadar e, sürdürmemiz lazım ve önümüzdeki süreçte bu siyasi sürece daha da ağırlık vereceğiz ve e, sahada insani yardımların ulaştırılması konusunda da adımları atmamız gerekiyor. Bugün biz içeride ve Suriye'de yaklaşık dokuz milyon insana insani yardım ulaştıran ülkeyiz. Uluslararası toplumun da yardımlarının yüzde yüzü şu anda bizim e, sınırlarımızdan karşı tarafa geçiyor. B M Güvenlik Konseyi kararının yenilenmesi gerekiyor. Yeni kapıların açılması gerekiyor. Sahada insani yardımlarımızı arttırmamız lazım. Eğitim vesaire diğer hizmetlerin verilmesi gerekiyor. İşte Doha'da da biz bunları konuştuk. Türkiye, Doha ve Rusya Federasyonu olarak. Bu Astana sürecine de alternatif değil. Bu aynı şekilde Cenevre sürecine de alternatif bir girişim değil. Ayrıca P K K'nın Kuzeydoğu Suriye'sinde, Suriye'nin doğusundaki bu ayrılıkçı politikalarının da engellenmesi gerekiyor. Bunları da o günkü toplantıda konuştuk. Gerek Borrell, gerekse Ivan Korçok gibi üye ülkelerdeki dostlarımızla bir diyalogumuz ve samimi bir e, şu anda çalışmamız var.
Ee, önümüzde önemli bir fırsat var. Bu ilişkileri, bu pozitif atmosferi değerlendirip e, ilerleme kat edebileceğimiz alanlarda somut adımlar atacak mıyız, atmayacak mıyız? Pozitif atmosfer bir noktaya kadar iyi. Özellikle de bu alanlarda adım atmak bakımından da faydalı. Ama bunun sürdürülebilir olması için karşılıklı adımları atmamız lazım. Bizim ise Avrupa Birliği'nden beklentilerimiz gayet sarih. Bir, Türkiye üye ülkedir. Mektupta da yazdığım gibi Batı Balkanlar Türkiye ayrımı yapmak doğru değil. Avrupa Birliği'nin kendi müktesebatıyla da çelişiyor. İki, biz bugüne kadar verdiğimiz sözleri tuttuk. Bundan sonra da hepsini tutarız. Her türlü kriteri yerine getirmeye hazırız. Önümüze siyasi engel çıkmasın. Üç, e, somut adımlar atma konusunda ise bizim önümüzdeki süreçte Gümrük Birliği Anlaşması'nın güncellenmesini, modernizasyonunu başarabiliriz. Her iki tarafın da yararına. Görüştüğümüz tüm muhataplarımız bunu söylüyor. Aynı şekilde vize serbestisiyle ilgili konuda somut gelişmeler e, kaydedebiliriz. Bu da bizim elimizde. E, bugüne kadar e, tüm zorluklara rağmen e, işleyen göç mutabakatının bugün güncellenmesi konusunda hemfikiriz. Avrupa Birliği ile ve üye ülkelerle, özellikle e, transit ülkeler olan Slovakya ve Orta Avrupa ülkelerindeki dostlarımız da bunu çok istiyorlar. Ama bunun güncellenebilmesi için bizim tekliflerimize Avrupa Birliği'nin geri dönmesi gerekiyor. Tam bir sene oldu Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la e, Charles Michel ve Ursula von der Leyen'in bu konuda e, e, mutabakata e, varması Brüksel'de ve Borrell ve beni görevlendirmesinden bu yana tam bir sene geçti. Biz hemen teklifimizi A B'ye ulaştırdık ama henüz Avrupa Birliği'nden bir dönüş olmadı, resmi bir dönüş olmadı. Doğu Akdeniz Konferansı'nı teklif ettik e, hakça paylaşım konusunda. E, henüz o teklifimize de bir cevap gelmedi. Pozitif atmosfer iyi ama artık somut adım atma zamanı. Yani Avrupa Birliği'nin zamana oynamaması gerekiyor e, sevgili İvan ve e, bu üyelik konusu başka bir konu. Çok kolay olmadığını ben de biliyorum. A B Bakanlığı ve baş müzakerecilik de yapmış, Avrupa Konseyi'nde uzun yıllar görev yapmış bir arkadaşınız olarak şu andaki tabloyu biliyoruz. Ama mesafe kat edebileceğimiz iki tarafın da yararına olan konularda bile Avrupa Birliği'nin zamana oynamaması gerekiyor. Bir dost olarak bunu açıkça e, söylüyorum. Ve sizin gibi dost e, ülkelerin temsilcilerinin buradaki tutumu faydalı olacaktır. Şimdi önümüzdeki zirvede biz işte ilave yaptırım olacak mı, olmayacak mı? Bunlar hiç konuşmuyoruz. Konuşmak da istemiyoruz. Bunların hiçbir ehemmiyeti yok.
Biz önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği ile bu ortak alanlarda e, nasıl birlikte adım atabiliriz? İlişkilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Her iki tarafı için de stratejik öneme haizdir bu. Ve e, Avrupa kıtasının e, refahı, istikrarı ve güvenliği için nasıl birlikte çalışabiliriz? Buna odaklanıyoruz. Ve biz Türkiye olarak bu konuda samimiyiz. Elbette e, Türkiye'de kendi insanımız için gerekli olan ve başlattığımız yargı reformu, insan hakları eylem planı, ekonomik reform gibi alanlarda attığımız ve atacağımız adımlar da bu süreci destekleyici olacaktır. Ama burada da Avrupa Birliği çıpasının hiçbir zaman kaybolmaması gerekiyor. Biz Türkiye olarak e, bu anlamda ilişkilerimizi daha da geliştirmeye hazırız. Terörle mücadele konusu gibi diğer alanlarda da Avrupa Birliği'nden samimi e, destek ve işbirliği bekliyoruz. Çünkü terör hepimizin belası. Teşekkür ediyorum.